Günaydın, bugün on yedi Ocak Cuma. T E B Yatırım Araştırma Bölümünün hazırladığı piyasa yorumunu sunuyoruz. Amerika endeksleri teknoloji hisselerine gelen satışlarla dün zayıf kapanış yaptı. Apple hisse fiyatı eksi yüzde dört nokta sıfır dört, Nvidia hisse fiyatı eksi yüzde bir nokta doksan iki, Tesla hisse fiyatı eksi yüzde üç nokta otuz altı gerilerken, Nasdaq endeksinde eksi yüzde sıfır nokta seksen dokuz kaybı yaşandı. Banka hisselerinde geri çekilme güçlü gelen bilançolarla sınırlı kaldı. Pazartesi günü Amerika piyasaları, E. Martin Luther King günü nedeniyle kapalı olacak. Amerika endeksleri vadeli tarafta bu sabah yatay, hafif yukarıda işlem görüyor. Çin ekonomisi teşviklerin de desteğiyle Çin hükümetinin hedefi doğrultusunda yüzde beş seviyesinde büyüdü. Aralık ayında sanayi üretimi ve perakende satışlar ise beklentiden iyi gerçekleşti. Japonya tarafında ise piyasalar için gelecek hafta yirmi dört Ocak'taki B O J toplantısı önemli olacak. B O J'un politika faizinde yeni bir artışı gündemine alması bekleniyor. Hafta başından beri Japon yeni Amerika dolarına karşı yükseliş eğiliminde bulunuyor. Asya borsaları haftanın son işlem gününde karışık seyrediyor. Çin ve Hong Kong hafif yukarıda, Japonya ve Güney Kore borsaları satıcılı açıldı. Avrupa tarafında bugün Euro bölgesine ilişkin tüfe verileri önemli olacak. İki gündür yükseliş gördüğümüz Avrupa borsalarının bugün de olumlu tarafta açılması bekleniyor. Amerika'da bugün konut başlangıçları, sanayi üretimi, kapasite kullanım oranı ve ikinci el konut satışları verileri açıklanacak. Ayrıca bilançolar ve Amerika'nın yeni başkanı Trump, yirmi Ocak'ta göreve başladıktan sonra uygulayacağı politikalar da piyasalar açısından önemli olacak. Borsa İstanbul tarafında ise iki gündür toparlanma hareketi gözleniyor. BIST yüz endeksi dün etkili olan alışlarla günü dokuz bin sekiz yüz altmış yedi seviyesinde günlük bazda yüzde bir nokta otuz yükselişle tamamladı. Teknik olarak kısa vadeli göstergeler aşırı satımdan geri dönüşe işaretleri sürüyor. Piyasa üzerinde satış baskısının durulmanın kısa vade için sürmesini, endekste toparlanma hareketinin kısa vade için on bin ara direnç seviyesine doğru devam etmesini öngörüyoruz. Borsa İstanbul'un haftanın son işlem gününe de hafif yukarıda başlamasını bekleriz. Kısa vade diğer önemli dirençler olarak yüz bir altmış ve on bin iki yüz yetmiş seviyeleri izlenebilir. Ara destek noktaları olarak dokuz bin yedi yüz ve dokuz bin beş yüz altmış seviyeleri önemli olacak. Hisse tarafında ise bankacılık endeksi içinde Akbank, Garanti Bankası'nı kısa vadeli alım yönünde teknik bazda uygun görüyoruz. Banka dışı hisselerden kısa vadeli alım yönünde teknik olarak Akçansa, BİM, Coca-Cola, Emlak Gayrimenkul, Enerjisa, Limak Çimento, Koç Holding, Özak Gayrimenkul, Turkcell, Türk Hava Yolları hisselerine bakılabilir. Piyasaları değerlendirmeye devam edeceğiz. T E B Yatırım olarak herkese iyi bir gün dileriz.